Mən indi sözü verirəm dosent doktor İbrahim Şirinə, Kocaeli Universiteti Yaxın Dövr Tarix Bölümünün müəllimi. Qarabağ tayfalarının Anadoluda yerləşməsi, sosial və iqtisadi tarixi mövzusunda çıxış edəcəkdir. Buyur İbrahim bəy.
Sayın Başkan, Sayın TİKA Başkanım, Sayın hürmetli konuklarım, evvela burada olmaktan çok mutlu olduğumu belirterek konuşmama başlamak istiyorum. Bir Karabağlı tarihçi olarak bu benim 15 yıldır üzerinde çalıştığım bir konuydu ama başka konularda ben uzmanlık alanı geliştirdim. Bu vesileyle de, bu proje vesilesiyle de elimdekileri bir araya getirdim ve şimdi karşınızda, huzurlarınızda bunu anlatacağım. Afyon ili Bolvadin ilçesinde yaşayan Karabağların tarihini araştırdığınızda iki tane önemli kaynağın olduğunu görürsünüz. Bunlardan bir tanesi sözlü kaynaktır. Zaten biz bunun içinde büyüdüğümüz için dedelerimiz, babalarımız bize sürekli Karabağ'dan geldiğimize dair daha doğduğumuz günden itibaren pek çok şey anlatmışlardı. Bir de profesyonel tarihçi olarak bunun gerçekliği üzerine durduğunuzda Osmanlı arşivleri bizim için son derece önemli bir kaynaktı. Ben de Karabağ aşiretinin Osmanlı arşivinden hareketle serüvenini size kısaca anlatmak istiyorum. Karabağ aşiretinin Anadolu'ya ne zaman geldiği, nereden geldiği ve hangi ulusa tabi olduğu sorusu aşiretin tarihinin aydınlatılması noktasında son derece önemlidir. Karabağ tarihiyle ilgili en önemli kaynaklardan bir tanesi 1845 tarihinde Varidat Muhasebe Defteri'dir. Bu defterde ve sonra yayınlanan nüfus defterinde Karabağ aşiretinin Bozulus'a tabi bir aşiret olduğu bilgisi vardır. Dolayısıyla öncelikli olarak benim Karabağ aşiretini anlayabilmem için Bozulus'u anlamam gerekiyor. Bozulus nedir, ne zaman Anadolu'ya gelmiştir ve neler yapmıştır? 16. asra ait kaynaklara göre Yörük ve Türkmen adlarıyla anılan Anadolu'daki Türk aşiretleri genellikle çeşitli iller ya da uluslarla birbirinden ayrılmıştı. Osmanlı belgelerini incelediğinizde 3 tane önemli ulusun olduğunu görürsünüz. Bunlardan bir tanesi Kara Ulus, ikincisi Bozulus ve üçüncüsü ise Ulu Ulus ya da Ulu Yörük adıyla anılır. Bizim aşiretimiz Karabağ aşireti Bozulus'a tabi bir aşirettir. Ve Bozulus Anadolu'ya ne zaman ve nereden giriş yapmıştır? Bir kere oraya bakmamız gerekiyor. Bozulus aşiretinin 1541 tarihli Bozulus defterinde Karabağ aşiretinin üç tane Anadolu'da önemli yerde yerleştiklerini ve bunun tahrir defterlerine geçtiğini biliyoruz. Bunlardan bir tanesi Diyarbakır, ikincisi Sivas, üçüncüsü ise Edirne. Daha sonraki tarihlerde sadece Edirne'de Karabağ aşiretinin kaldığını, diğer iki yerde ise rastlanmadığını anlıyoruz. Peki bu Karabağlılar ne oldu? Bu Karabağlılar daha sonra tekrar Karabağ'a geldiler ve Karabağ'dan İran'a göçtüler ve İran'da Safevi Devleti'nin kurulmasının önemli bir gücünü oluşturdular. Karabağ aşireti daha önce de Bozulus olarak Akkoyunlu ve Karakoyunlu Devleti'nin kurulmasına önemli bir nüfuz olarak ağırlık vermişti. Şimdi ise Karabağ aşireti İran'da Safavi Devleti'nin kurulmasında Anadolu'dan gelen diğer aşiretler gibi önemli bir destek verecekti. Peki sonra ne oldu da Karabağ aşireti tekrar Karabağ'a döndü ve Anadolu'ya tekrar gitti? Bu aslında Osmanlı'yla Safevi Devleti arasındaki gerilimli ilişkinin de aşiretler üzerinden ve Karabağ aşireti üzerinden de takip edilmesini sağlıyor. Anadolu'ya geldiklerinde, Sayın Milletvekili de söyledi, Kayı aşiretinden de olduğunu söyledi. Evet, doğrudur. Özellikle Safevi Devleti'nin ortaya çıkmasıyla birlikte İran koridoru Türkmenlere kapandı. Ve Türkmenler Karabağ'da birikmeye başladılar. Ve o kadar çok oldular ki kaynaklarda karınca sürüsü gibi Oğuz'un Karabağ'da biriktiğini söylüyor. Ve Karabağ ve Gence Osmanlı arşivlerine incelediğinizde gerçekten de Karabağ'da 24 Oğuz'un 24'ünün de 8 Kıpçak boyunun da burada olduğunu görüyorsunuz. Ve Anadolu'ya artık yeni bir koridor oluşmuş, Karabağ üzerinden Anadolu'ya geçecekler. Peki Anadolu'ya geçtiler. Yani 24 Oğuz'un 22'si geçti. Benim bildiğim Anadolu'da 24 Oğuz'dan 22'si Anadolu'da. Kıpçaklardan da var. Peki Karabağ aşiretini diğerlerinden ayıran ne? Asıl önemli soru bu. Buradan şuraya gitmeye çalışıyorum. Coğrafya nasıl vatanlaşır? Çünkü göreceğiz ki Osmanlı'yla bir süre sonra konar göçerlerin arası açılacak. Açılmasının birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi devlet vergi isteyecek, asker isteyecek ve dolayısıyla bu bir devlet olmanın gereğidir ve zorunluluğudur. Devletler vergilerle bir şekilde ayakta dururlar. Bir ikincisi, Bir süre sonra kendisi de göçebe olan, kendisi de Kayı gibi önemli bir aşiretten gelen Osmanlı kendi gücünü bu savaş makinalarıyla, bu insanlarla paylaşmak istemeyecek. Özellikle 1453 Osmanlı tarihi ve konar göçerler ve bizim Karabağ aşireti açısından son derece önemli bir tarihtir. Bu tarihten itibaren konar göçerlerle devletin arasında belli bir mesafenin girdiğini ve devletin konar göçerleri yerleşik hayata zorladığını biliyoruz. Bir başka hususta konar göçerlerle devletin arasında mesafe var, o da din anlayışında. Daha önce konar göçerlerle aynı anlayışa ve inanca sahip olan devlet zaman içerisinde Sünni bir doktrini devletin merkezi bir anlayışı haline getirecek ve bu kez göçebelerle arasında böylesi bir dinsel fark ortaya çıkacak. Bir önemli husus Karabağ aşiretinin neden Karabağ'a döndüğüyle ilgili özellikle Kanuni döneminde vergi toplayan tahsildarlar konar göçerlere fazlasıyla yüklenmeye başlayacak. Konar göçerlerin hayvanlarını otlattığı meraların birkaç defa aşirete satıldığını göreceğiz. Bunun üzerine Safevi devletinin daileri, yani politikacıları, bu politikayı Anadolu'da üretenler buradaki konar göçerlere İran'da yaylaklar ve kışlaklar vaat edecekler ve pek çok başta Teke Türkmenleri olmak üzere Bozulus'un önemli bir kısmı, tabi bu arada Karabağ aşireti de İran'a gidecek. Önce Karabağ'a gelecekler. Karabağ'da diğer pek çok unsurla birlikte İran'da Safevi Devleti'ne önemli bir katkı sağlayacaklar. Şah İsmail'in ölümüyle birlikte Tahmas zamanında ise bu kez Osmanlı'da yaşadıkları sorunun aynısını Safevilerle yaşayacaklar. Aynı şekilde Safevi Devleti de bunların nüfuzlarından korktuğundan ya da onlarla bunu paylaşmak istemediğinden Osmanlı'da olduğu gibi araya Kafkas Hristiyanlarından getirdiği Gürcüleri sokacak. Ve onlardan kendisine sadık bir şahseven aşireti oluşturacak ve aynı şekilde Osmanlı'da olduğu gibi bu Karabağ ve dolayısıyla Karabağ'dan giden Oğuz Türkmenlerini konar göçerlikten yerleşik hayata zorlayacak. Ve onlar da bunu yapmadıklarında büyük bir Osmanlı'da olduğu gibi bir Türkmen kıyımı olacak. Bunun üzerine Karabağ aşireti ve Bozulus tekrar Karabağ ve oradan da Anadolu'ya dönmeye karar verecekler ki bu 1630'dur. 1630 tarihinde Benim de bağlı bulunduğum aşiret Aydın'a, bugünkü Batı Anadolu'daki noktaya yerleşecek. Ve Anadolu'nun Türkleşmesinde son derece önemli bir rol oynayacaklar. Yani daha önce Doğu Anadolu'da bulunan aşiret şimdi hızla batıya doğru gidecek. Batıya gittiğinde Karabağların maalesef dramı o zaman da bitmedi, şimdi de bitmiyor. Böyle bir kaderimiz var maalesef. Orada da konar göçer hayatlarından dolayı yerleşik halkla problem yaşayacaklar. Kıtlık zamanlarında özellikle bu problem daha da büyüyecek. Hayvanlarını otlatacakları alan bulamadıklarından dolayı ise 1691 ve 99'da devlet bunları yeniden yerleşik hayata zorlayacak ve bugünkü bulunduğumuz Bolvadin ne yerleştirilme kararı alınacak. 1712'de biz Bolvadin'e geleceğiz. Bolvadin'de uzun bir süre konar göçer hayatı süreceğiz. 1785 tarihinde ise aşiret konar göçerlikten çıkacak. Bugünkü köy düzenine, yarı yaylak, yarı kışlak hayatına geçecek ve bizim Bolvadin'deki hikayemiz 1785'ten beri orada devam ediyor. Şimdi burada önemli soru şu. 1730'ları esas alırsanız yaklaşık 300 küsür yıl olmuş biz Karabağ'dan çıkalı. Evet, bayağı bir maceralı bir yolculuğumuz olmuş. Bu sırada devlet bizi Rakka'ya sürmüş. Oradaki Arap aşiretlerine karşı bir blok oluşturmak için Bozulusu ve dolayısıyla Karabağ aşiretini orada İslam etmiş. Bizimkiler o çöl ortamında bulunmak yerine kaçmayı tercih etmişler. Anadolu'ya gelmişler. Bu kez vergi tahsildarlarıyla problem yaşayacaklar ve bizimkiler gemi kiralayıp İstanköy'e kadar gidecekler. Böyle bir hikayeleri var. Şimdi tekrar sorumu <laughs> şöyle sorarsam, Karabağ aşiretiyle, yani yaklaşık 300 küsür yıl bu topraklardan çıkalı Karabağ aşireti hala kendisini Karabağlı olarak görüyor olmasını bir tarihçi olarak nasıl yorumlayacağız? Şöyle yorumlayacağız. Karabağ sadece Oğuz aşiretinin Anadolu'ya bir geçiş güzergahı değildir. Karabağ Türklerin yurdudur. Türklerin vatanıdır. Peki bir toprak nasıl vatan olur? Ki aradan 300 yıl geçmiş olmasına rağmen ben bir Karabağlı olarak kendimi hala nasıl Karabağlı hissediyorum sorusu. 1937'de kendisi de bir Azerbaycan Türk'ü olan büyük Türkolog Ahmet Caferoğlu Karabağları bulur. 1937'de ve benim de dedemin köyüne gelir.
Ve orada bir takım araştırmalar yapar. Kendisi dil bilimcidir. Özellikle Karabağ ve Gence'deki aşiretlerle oradaki aşiretlerin isimlerin aynı olduğunu, benim de bahsedeceğim bir takım inançların aynı olduğunu ve nasıl aynı kaldığı sorusunu sorar. Benim de sorduğum gibi. Yani nasıl oluyor da 300 küsür yıl boyunca buradan giden Karabağ aşireti bu anlamda bir değişme göstermiyor. Buradan götürdüklerini orada muhafaza ediyor. Karabağ aşiretinin şöyle bir hususiyeti var. Sanırım onlara özel bir, bu konuda bir özel bir statü verilmiş. Buradaki düzenlerini bir şekilde Osmanlı onlara kurmasını sağlıyor. Bir kere kendi adlarıyla köy kuruyorlar. Yani nerede köy kuruyorlar? Bakın Aydın'da kuruyorlar. Hala bizim Aydın'da çok önemli bir nüfusumuz, Karabağ aşiretinin çok önemli nüfusunun köyleri var. İncirlova Karabağ köyü var. Bodrum'da Turgut Reis'te Karabağ köyü var. Afyon'da 4 tane Karabağ köyü var. Bir de Genceli kökenlilerin yine Emirdağ'da Davulga gibi köyleri var. Bu onlara şöyle bir önemli bir kolaylık sağlamış. Karabağlılar kendi dışındaki aşiretlerden, Türk aşiretlerinden kimseyle bir araya gelmiyor. Dolayısıyla bir izolasyon yaratıyor ve izole olduğu için de yaşadıkları bölgede buradan götürdükleri kültürü orada yaklaşık 300 yıl sonra yaşatabiliyorlar. Yani yaşatabilmelerinin önemli sebeplerinden bir tanesi bu. Karabağ aşireti bize şunu gösteriyor. Karabağ'da bir kimliğin, tarihçi olarak söylüyorum, bir kimliğin oluşabilmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi aidiyettir. Aidiyet duygusudur. Yani bir toprağa, sıradan bir toprağa vatan yapmanın önemli koşullarından bir tanesi ait olmasıdır. İnsanların kendisini ona ait hissetmesidir. Aynı kültürel tarihi, aynı kültürel inançları paylaşmalarıdır. Karabağ'da öylesine güçlü bir aidiyet kimliği oluşmuş ki Oğuzların burada 300 yıl küsür yıl sonra bile Karabağ aşireti bunu devam ettiriyor. Bu çok önemli. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Yani bizim Anadolu'da varlığımız Karabağ'ın bir Türk yurdu olduğunun önemli bir kanıtıdır. Yani bunu bu vesileyle, bu sempozyum vesilesiyle duyuruyoruz. Bu bizim için son derece önemli. Aradan 300 küsür yıl geçmiş olmasına rağmen Caferoğlu'nun tespitleri bizim de 1997'den itibaren bölgede yapmış olduğumuz folklor ve etnografik çalışmalarda hangi alanlarda bir süreklilik var, ondan biraz bahsetmek istiyorum.
İnsan hayatı için en önemli unsurlardan bir tanesi ölümdür. Çünkü insanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özellik öleceğini bilerek yaşamasıdır. Bu da insanın en önemli trajedisidir. Yani bir varlığın öleceğini bilerek yaşaması kadar herhalde ona ağır başka bir yük yoktur. Karabağ'daki, buradaki yani Azerbaycan Karabağ'ındaki Caferoğlu'nun tespitleriyle, Gence ve Karabağ'daki tespitleriyle Karabağ Türkmenleri, Anadolu'da yaşayan Bolvadin'deki Karabağ Türkmenleri ölüm konusunda benzer bir tavır sergiliyorlar. Yani bir ortaklık var. Nedir o ortaklık? O da şu, bizim kültürel ortaklığımızın en önemli göstergelerinden bir tanesi, ölüm karşısında insanların feryat figan ederken ağıt yakmaları. Yani burada da Caferoğlu'nun tespitiyle, bizim de tespitlerimizle ortak bir ağıt yakma, biz ona ağıt yakma diyoruz ya da ünüyle ağlamak diyoruz. Her insan ağıt bilir, ağıt yakmak durumunda hisseder. Pek çok ağıt örneği var. Bunları okuyarak sizi sıkmak istemiyorum. Ama oradaki bir başkasının cenazesi sizin o cenaze üzerinden kendi cenazenize gönderdiğiniz bir selamdır. Ona hal hatırıdır. Bu anlamda bakılır ve bu anlamda bir ortaklık söz konusudur. Yine ölüm üzerinden devam edelim. Ölü gömme üzerinden devam edelim. Karabağ'da barut kaldırma diye bir gelenek vardır. Cenaze kaldırıldıktan sonra köyün kadınları bir barutla etrafını, cenazenin etrafını, yani yeni kabrin etrafını şöyle tavaf ederler ve yakarlar. Bunu anlamakta biraz güçlük çekilebilir. Ama bunun aslında bir sebebi vardır. Karabağlılar bir memorata inanırlar. Bir yallı diye bir hayvana inanırlar. Taze cesetle beslenen ya da lohusa kadınların özel durumundan yararlanıp onlarla beslenen bir hayvana inanırlar ve bunun adı yallıdır. Bu bölgede ise bunun adı keftardır. Keftar. Yani dolayısıyla hala aynı, yani bu Karabağ aşiretinin bu iki alandaki ortaklığını gösteren önemli bir memorattır. Gerek Osmanlı arşiv belgeleri, gerekse sözlü tarih çalışmaları, Bolvadin'de yaşayan Karabağ köylülerinin bugünkü Karabağ'dan Anadolu'ya geldikleri, Anadolu'da çeşitli yerlere yerleştikleri anlaşılmaktadır. Karabağ aşiretinin kopup geldiği Gence ve Karabağ bölgesi şive ve Ananeleri, inanç ve törelerini sürdürdükleri görülmektedir. 1540 tarihli Gence ve Karabağ Tahrir Defterindeki aşiret isimleriyle bu Anadolu'da yaşayan Karabağ'ın aşiret isimleri aynıdır. Mesela Çiçekli aşireti, Goncalı aşireti, Gövceli aşireti burada da vardır. Yani Gence'de de vardır, Karabağ'da da vardır, Anadolu'da yaşayan Karabağ'da vardır. Yani dolayısıyla aşiretler üzerinden de gitseniz, inançlar üzerinden de gitseniz, türküleri üzerinden de gitseniz karşınıza buradan gitmiş bir aşiretin 300 yıl küsür boyunca burayı unutmadığı, burayı vatan tuttuğu ve bir aidiyet oluşturduğu anlaşılmaktadır. Dolayısıyla Karabağ bir Türk yurdudur ve bundan sonra da Türk yurdu olarak kalacaktır. Bizim burada olmamız bunun bir ispatıdır.